Merhaba baylar. Bugün başka bir videomuzla karşı karşıyayız. <clears throat> Bugün bir cümle üzerine analiz yapacağız ve bu cümleyi değerlendireceğiz. Bu cümle bence çok önemli bir cümle ve hayatın, hatta şöyle söyleyeyim, insanların temel yapı taşını oluşturan bir kavram, bir cümleden bahsedeceğim. Bu cümle Robert Green'e aittir. Kitaplarını okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Özellikle popüler olan İktidar kitabı, işte Gücün 48 Yasası, bunlara bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi söze gelecek olursak, yarası olmayan aşık olamaz. Bu söz çok önemlidir baylar. Aslında bu söz aynı zamanda hem psikanalitik bir çerçeve içerir bize, aynı zamanda Platon'un ve Oscar Wilde'ın aşkla ilgili cümleleri, sözleri vardır. Bunları şu an açıklamayacağım. Bu size bir benden ödev olsun. Platon ve Oscar Wilde aşk hakkında neler söylemiş, bunları bir araştırın bakalım. Bunu araştırdıktan sonra videoyu kaldığı yerden devam edip izleyin. Şimdi yarısı olmayan aşık olmaz. Evet, yarısı olmayan aşık olmaz. Şimdi bu ne demektir baylar? Ve buradan nasıl bir sonuç çıkarmamız gerekiyor? Şimdi her yenilik aslında bir linç kültürü doğurur. Yenilikten kastım şudur. Burayı biraz açmam lazım. Eski olan bir şeyi değiştirmek, yani bir devrim yapmaktan bahsediyorum. Tabii bu devrim siyasi bir devrim değil. Daha çok ruhsal anlamda, psikolojik ve bireysel anlamdaki bir devrimden bahsediyorum. Bu alışkanlık olabilir, hayat görüşü olabilir, efendime söyleyeyim duygular olabilir, huy olabilir, davranış olabilir. Şimdi burada şunu fark etmemiz lazım. Bazı insanlar çok fazla aşka ihtiyaç olduğunu düşünür. Özellikle bunu biraz daha erkek perspektifinden konuşacağım. İlla hayatımda biri olsun. İlla şöyle olsun. Ben ona şunları yapayım, bunları yapayım. Zihin setine sahip olan çok fazla adam var. Şimdi bu aynı zamanda hem güçsüzlük doğurduğu gibi Aynı zamanda çeşitli yaraların karşı cinsi isteyerek ve arzulayarak çeşitli yaraları bu şekilde kapatma eğiliminde olunur. Bunu erkek farkında olur veya farkında olmaz. Bakın burada biraz daha bilinç altı devreye giriyor. Hatta ve hatta evrimsel psikoloji devreye giriyor. Buradaki bilinçaltımızı biz tam olarak çok derin olduğu için dışarı çıkartamayız. Ama temelinde şu vardır. Yani evrimsel açıdan şu vardır baylar. Yaramızı karşı cinsle kapatmaya çalışıyoruz. Şimdi bu aynı zamanda insanın anlam arayışıyla da ilgilidir. Yani ben bir şeyler yapayım, üreteyim ve ürettiğim şeyi aynı zamanda karşı cinsle paylaşayım. İşte evlilik kurumu adı altında daha legal ve yasal konuşmam gerekirse. Fakat burada şöyle bir durum da vardır. Bu eğer çok açıksa ve çok şiddetliyse insanı ya da erkeği diyeyim, erkeği bir süre sonra bu tüketmeye başlar. Daha çok denemeye iter, daha çok arayışa girmeye iter, daha çok bulmaya çalışmaya iter. Sürekli bir arayış içinde olur. Şimdi insanın anlam arayışı, Viktor Frankl. Bu kitap aslında yüzeysel bir kitaptır. Yine okumak isteyenler okuyabilir. Ama çok derin bir analiz bulacağınızı zannetmiyorum. Onu da baştan söyleyeyim. Şimdi insanın anlam arayışına baktığımız zaman burada çeşitli amaçlar edinmesi gerektiğini biliyoruz. Yani bir amacınız olsun, amacınız dahilinde yaşayın ve bir şeyler yapın. Evet, güzel. Ama şunu sormamız lazım. Amaç gerçekten bize burada yetiyor mu? Ya da farkında olmadığımız bir şeyler mi var? Mesela Oscar Wilde aşkın bir yanılsama olduğunu söyler. Platon ise aşkın bir akıl hastalığı olduğundan bahseder. Bunu internette bulabilir misiniz bilmiyorum ama ben kendi okuduğum kaynakta bunu bulmuştum. Şimdi <clears throat> ben burada akıl hastalığına falan girmeyeceğim. Biraz daha yanılsama üzerinden konuşacağım. Şimdi baylar, çevremizde gördüğümüz şeyleri hemen hemen birçoğu şeyi idealize ediyoruz. Ve idealizm de zaten buradan geliyor. Yani bir amaç yükleniyoruz. Şimdi erkek doğuramadığı için erkeğin değeri idealize ettiği amaçtan geliyor. Yani ürettiği şey, performans yükü. O performans yükünü bir idealizme bağladığı zaman bu idealizm dediğim şey aslında bir yandan da kullanılabilir, bir yandan da sömürülebilir bir hale geliyor.
O nedenle burada şunu sormamız gerekiyor. İdealize ettiğimiz şey neyse bu bizi tüketecek mi yoksa yükseltecek mi? Ben bu sorunun cevabını %100 şu an veremem. Çünkü neyi idealize ettiğimiz ve karşılaştığımız şey neyse karşılaştığımız şeye göre bu çok değişen bir durum. Tabii bunun aynı zamanda geleceği var. Gelecekte bu bizi tüketecek mi, tüketmeyecek mi bilmiyoruz. Çünkü gelecek belirsiz. Ama burada şunu söyleyebilirim. Bir erkeğin <clears throat> belirli rutinleri olması lazım. Bu